Guten Tag. Guten Tag.
Dankeschön.
Merhaba. Danke. Week in the camp in, Antel in, in Antalya. Yeah? It was a very hard working week.
Ee, çok verimli geçen bir hafta boyunca e, çok verimli geçen bir kamp döneminden geldik Antalya'dan.
Yeah. We arrived yesterday, Samsun, and uh, I'm really happy to be here now.
Dün geldik Samsun'a. Burada olmaktan dolayı çok mutluyum. Öncelikle kulübün ne durumda olduğunu, hangi pozisyonda olduğunun farkındayım. Onu söylemek istiyorum.
Yeah. In Germany, I did this situation, I handled this situation three times.
Bu duruma benzer durumları e, Almanya'da üç defa yaşadım.
In Hoffenheim, in uh, Cologne, and also in Hamburg.
Hoffenheim'da, Hamburg'da ve Köln'de yaşamıştım buna benzer bir durumu.
We had always a difficult situation when I took the uh, when I when I started in these clubs.
Ve gitmiş olduğum o kulüplerde ilk başlarda her zaman şartlar çok zordu.
Always the, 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 the clubs had not so many points like Samsun now.
Ve o kulüplerin o esnada çok fazla puanları da yoktu. Şu anda Samsunspor'un içinde bulunduğu durum gibi.
And I can say the first step is always to bring the team together.
Burada ilk yapmamız gereken şey kesinlikle takımda birlik beraberliği sağlamak. Bu durumlarda olan takımlarda oyuncular genelde baskı altında olur.
Hey, they have not so many, uh, they convince, not really, the, the convince is not really high, the self, the self-confidence is not really high, that they, they, they convince not so much in, in the situation.
Tabii ki de özgüvenleri bu durumlarda oldukları için çok yüksek olmayabiliyor. Ben de zaten bunun için buraya geldim. Bununla başa çıkmak için buraya geldim. Kesinlikle çok güzel bir enerji yakaladığımızı düşünüyorum. Ben ve hoca grubum şu an yapmak istediğimiz şey bizim sistemimize en uygun ilk on bir neyse kesinlikle onu oluşturmak. Belki de bazen o pozisyonda oynayan oyuncular en iyi oyuncular olmayacak ama kesinlikle sistemimize en uygun ilk on bir neyse önce onu oluşturmaya çalışıyoruz. Bir takımı geliştirmek için biliyorum ki zamana ihtiyacınız oluyor ama şu an onu da biliyorum ki kesinlikle çok fazla bir vaktimiz yok. Öncelikle temel on birimizi bulmamız gerekiyor.
Lot of different players in each game. Eh? I think twenty-three players in the first seven games. This is uh, really, really a lot.
Önceli, önceden oynanmış maçları izlediğimde yirmi üçe yakın farklı futbolcunun maçta oynadığını, her maçta oynayan futbolcuların ilk on birlerin farklı olduğunu gördüm ve bu rakam çok yüksek.
Bu sebepten dolayı ilk önce yapmamız gereken temel on birimizi oluşturmak. Ve daha önce de söylemiş olduğum gibi kesinlikle ilk on birimizi, temel on birimizi oluşturmamız ve sistemimizi oturtmamız lazım. Ben kesinlikle problemlere değil çözümlere odaklanan bir insanım. Bazen düşünüldüğünden daha fazla zamana ihtiyacınız olabilir. Temel on biri ve sisteminizi oturtmak için size belirli bir süre, süre için söz veremem ama umarım en kısa sürede bunu gerçekleştirebiliriz. Güzel bir taraftar bekliyoruz biz stadyuma destek anlamında ve bireysel anlamda da güzel bir kalite ortaya koymak istiyoruz.
With a always playing with high energy.
Ama daha önceki takımlarımda yaptığım şey şuydu. Ne olursa olsun, hangi durumda olursanız olun kesinlikle yüksek enerjiyle oynadılar ki bu takımda da yapmak istedim ve size söz verebileceğim şey Samsunspor'un da aynı kimlik, aynı kimlikle oynayacağım. Ve bizim oyun stilimizin kesinlikle takımların, e, takım e, taraftarının, taraftarlarımızın kimliğine uygun bir e, oyun stilimiz olacağını da biliyorum, eminim bundan.
But we cannot change everything in one week.
Ama bir haftada her şeyi değiştiremeyiz.
Huh?
Siz medyada bulunan arkadaşlarımız olarak lütfen bize de biraz zaman ve süre verin.
Ben buraya geldiğimde İstanbulspor, ya deplasmanda oynamış olduğumuz İstanbulspor karşılaşmasında gündeme gelmişti.
When I came here, we played, uh, for example, when, when Samsunspor played against Istanbulspor in away match, I spoke to the president.
Başkanımız da o zaman da e, konuşmuştu bu konuyu. Ama hem Samsunspor için, çünkü Süper Lig'e çıktığı zaman böyle bir oluşumu e, düşündüğünü söylemişti.
When Samsunspor qualified to Super League, the president told me that he thinks of me for this position.
Hem de benim için o süreç e, biraz erkendi açıkçası. Ama şu anda gelmiş olduğumuz e, süreçte Samsunspor'un tek e, Süper Lig'de olması, e, başkanımızın da böyle bir e, düşüncesinin olması e, bugün benim burada bu göreve başlamama neden oldu.
But the point where we are now, that Samsunspor is in Super League and that he had an idea about me. That's